Zindandan Mehmet'e mektup Zindan iki hece Mehmet'im lafta Baba katiliyle babam bir safta Bir de geri adam Boynumda yafta Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı? Belki daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yol da tutuktur hapse düşeli. Git ve gel yüz adım bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde. Akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde. Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil bahçeye diktiği üç beş karanfil. Müdür bey dert dinler bugün maruzat. Çatık kaş hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş kim eder azat. Anlamaz yazısız pulsuz dilekçe. Anlamaz ruhuma geçti bilekçe. Saat beş dedi mi bir yırtı yüz yıl. var, Malta'da hizaya dizil. Tek tek tekün içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiğe, urbalarla kemik, insanlarla e. Er. Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat, zift dolu gözlerde karanlık kat Yalnız seccademin yönünde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem, öp beni aldımdan. Sen öp seccadem. Çaycı getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin. Köpük köpük Duman, duman herisi. Heykeler... duvara burhu peykeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler. Gömülmüş duvara baş baş gölgeler. Duvar, katil duvar yolumu biçtim. Kanla dolu sünger beynimi içtim. Sükut, kıvrım kıvrım uzaklık uzak tek nokta seçemez dünyadan nazar. Yerinde mi acap ölü ve mezar? Yeryüzü boşaldı, habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirde muhalike kemir. Ne gelir ki elden kader bu emir. Garip pencerecik, küçük, daracık dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua, dua, eller karıncalanmış, yıldızlar avuçta, gök parçalanmış, gözdaşı bir tarla hep yoncalanmış, bir soluk, bir tütsü, bir uçan bu iplik ki incecik, örer boşluğu. Ana rahmi zahir, şu bizim koğuş, Alnında nur, yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir de dersin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğru ve sevin. <laughs> Mehmed'im sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış. Evet bizimdir.